Hakikatidir. Bu noktada zaten dikkat edersek ne diyor? Sidretil Münteha'da bir yeşil perde arkasından bana söyleniyor. Şimdi dikkat edelim.
Neden yeşil perde?
Vücudumuza bir baktığımız zaman Gülsüm kardeşim, çakraları hatırlıyoruz birden.
Çakraları hatırlarsın.
Biz orta namaza çok dikkat etmemiz gerekir ya. Orta namaz kalp makamı.
Mutmainne.
Şimdi gördünüz değil mi arkadaşlar? Videonun başında hadisi bize verdi. Sorun yok. İyi de orta namazla ilgili hadisler ne olacak? Hadislere göre orta namaz öğle namazıdır. Ya da ilkindi namazıdır. Akşam namazıdır. Hepsinin hadisi var. Şimdi siz kendiniz hadisçisiniz. Hadis savunuyorsunuz. Hadisleri onaylıyorsunuz. Hadislere video yapıyorsunuz. İyi de yaptığınız videonun başı hadis, ortası hadis inkarı. Orta namazı hadislerde gördüğünüz halde niçin değiştiriyorsunuz? Ve mecaz yapıyorsunuz. Namaz da değil. Orta namaz neymiş?
Ve rengi nedir?
Yeşildir aynı.
Yeşildir. Ve asgari olarak mutmainne. Şimdi dikkat edelim.
Bak.
Neden yeşil perde?
Vücudumuza bir baktığımız zaman Gülsüm kardeşim,
Bakın. Tekrar dinleyin.
Çakraları hatırlarsın.
çakraları hatırlıyoruz birden. Biz orta namaza çok dikkat etmemiz gerekir ya. Orta namaz kalp makamı.
Ne oldu? Namaz yok mu? Namaz destek mi? İşte namaz destek diyenler bunlar yüzünden çıkıyor. Hadislerin işine geleni alıyorlar, işine geleni de böyle bu hale getiriyorlar. Orta namaz kalp makamıymış. Hangi makam acaba? Acemi Şiran mı? Acemi Şiran, bilen bilir, Hicaz gibi bir makamdır. Acemi Şiran'da. Nasıl bir makam? Siz makamlarla ezan okuyorsunuz da kalbin makamı ne? Beyne uğramayan bir makam herhalde. Önce siz beynin makamını kavrasanız kalbin makamı arkasından gelecek.
Mutmainne.
Ve rengi nedir?
Yeşildir aynı.
Yeşildir. Ve asgari olarak mutmainneye gelen ancak kurtulabilir.
Kurtulur.
Ve mutmainne bilinç şehrine varan biri çok çabuk bir şekilde Allah alem raziye ve marziye makamlarını geçerek inşallah saf bilinç şehrine ulaşır. Ama
Saf bilinç şehrine ulaşabilmek için başka makamlar var arkadaşlar. Raziye makamı, Naciye makamı, Rukiye makamı ve Nermiye miydi? Bir şey daha vardı. Bu kız isimleri bu makamlardan geliyor herhalde. Neyse, Naciye makamından, Ruziye makamından sonra alemleri seyredebiliyorsunuz.
en önemli makam orta salat olan nokta, yani kalp makamı. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendinden, kendi risalet boyutundan aslında kendi yeşilinden, kendi alanından aslında o vahyi alıyor.
Kalp makamı.
Cebrail
Haşa.
Kendi alanından alıyormuş. Resul kendi alanından, kendi dahilinden, kendi içinden vahiy alıyormuş. Şimdi arkadaşlar, alay ettiğim zaman, dalga geçtiğim zaman bana kızanlar var. Bunları ciddiye mi alalım? Ne içiyorsunuz da bunları söylüyorsunuz ya? Siz hangi kimyevi maddeyi çekiyorsunuz kardeşim? Kova bunu yapmaz. Taş bunu yapmaz. Pıt bunu yapmaz. Siz ne kullanıyorsunuz Allah aşkına ya? Bu söyledikleriniz nerede yazıyor? Nerede bu makamlar? Bu makamlar nerede? Kalp makamı, ruziye makamı nerede? Nerede bu makamlar? Hangi kitap? Allah Zülcelal buyuruyor ya, kitaplarınızı getirin. Getirin bakayım ya şu kitaplarınızı. Bu Kur'an'a meydan okuyan, ahiretiniz hakkında konuşan, cennet cehennem hakkında konuşan, Resul hakkında konuşan, Allah hakkında konuşan şu kullandığınız kelimelerin mevcut olduğu kitabı söyler misiniz ya? Nereden uyduruyorsunuz bu 5. 4. elementi?
Ötede bir yerde kanatlı bir varlık değil. Onun işte hadise bahsi geçen şekilde 360 kanadı ya da 600 kanadı olması onun aslında meleke olarak ne kadar çok yönlü bir meleke olduğunu gösterir.
İşte buyurun bir tane daha hadis inkarı. Videonun başında verdiği Miraç hadisinde 360 kanatlı, 600 kanatlı melek kanatlarını çırparak Resul'den önce dönmeye çalışıyor. Kanatlarını çırparak. Hadis bu. Şimdi bu da mecaz oldu. Melek melek oldu. Kanatlar da güç oldu. Yön oldu. Cenah oldu. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir beyin? Videonun başındaki hadiste kanatlarını çırparak Resul'den önce gelmeye çalışıyor. Videonun ortasında kanat da mecaz, melek de meleke. Nasıl bir bakış açısı bu? İkisi de mi doğru? Hadiste kanatlarını çırparak geliyorlar. Sonra da aslında onlar kanat değil, güç oluyor. Aslında onlar melek değil, meleke oluyor, öyle mi?
Nasıldı Cebrail? Tüm ufku kaplıyordu.
Tüm ufku kaplıyor ama perdenin arkasından daha önce gelmek için uçuyor. Tüm ufku kaplıyorsa uçan ne? Uçmaya ne gerek var? Zaten tüm ufku kaplıyor diyorsun.
Allah'ım ya Rabbim.
Üzerine tüm varlık alanında etkili. Zaten bu neyi kanıtlar? Aklı kül karşısında nefsi külü bulduğunda ancak varlık oluşabilir. Nasıl ki insanda eril ve dişil, yani etken ve edilgen bir araya geldiğinde bir bebek aşikare olup aleme halk oluyorsa, aynı şekilde aklı kül olan er karşısında nefsi kül olan dişili bulduğunda varlık sahasında her zerre, her şey halk olunur.
Evet.
Hani bir kardeşimizin sözü vardı. Naçizane o da Allah razı olsun, istifade ediyoruz kendisinden. Hani bu hadis-i şerif siz okuyunca şimdi o aklıma geldi.
Hı.
Kalbe yolculuk diyor ya, aslında o kalbe yolculuk gerçekten kendinden kendine olan yolculuk
Arkadaşlar bunun adı meditasyon. Uzak Doğu'da yaygın bir dindir. Şimdi kalbe yolculuk dedi, meditasyon ayrıntısıyla anlatıyor.
zannımca.
Aynen. Zan olanı zannımca dedin, o zan olanların hepsini sıyırdığımızda zaten biz o bilinç olduğumuzu fark edeceğiz.
Hı.
Saf farkındalık olduğumuzu, saftalık olduğumuzu fark edeceğiz ve ondan sonra zaten seyir başlayacak, hakiki seyir. Yoksa zandan ibaret ayrı gayrı görerek tam anlamıyla bir dualite içinde, sadece yangınlar içinde aslında cehennemde yaşıyoruz biz farkında olmadan. Zanlarımızı aradan kaldırdığımız anda aslında alemimizin gerçekte cennet olduğunu fark edeceğiz. Ne cenneti ne de cehennemi ötede aramanın bir gereği yok.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Ötelerde cennet cehennem aramayın. Ya sinir ettiler beni ya. Hakikaten yani sırf bazı arkadaşlarımız farkına varsın diye sabrediyorum. Hakikaten bunları dinlerken insan buhran geçirir. Cinnet geçirir ya. Ötelerde cennet cehennem arama. Hayırlı olsun. Aslında cennette cehennemde bu dünyaymış. Belki biliyorsunuzdur bu Hristiyanların ne diyorlar o havari böyle gezip Hristiyanlığı tebliğ eden misyonerler var ya. He, Yahova şahitleri hatırladım. Yahova şahitlerinin iddiasıdır. Dünya cennettir. Aslanla ceylan kardeş kardeş gezecek derler. Aynı kafa. Aynı yerden içmişler.
Kendimizi bulduğumuz alem bu alemse ve ayet de bize burada ama olan ahir boyutta da amadır diyorsa bizim cennetimizi de cehennemimizi de burada bulmamız lazım.
Hı. Hı.
Ha, cehenneme
Tabii bir de terazi ayarlayın. Bir yere gitmenize gerek yok. Burada ölçer biçeriz, burada yaşarsınız.
razı olmamamız lazım. Hepimiz önce cehennemde buluyoruz kendimizi zaten kader gereği. Adem Aleyhisselam'ın kaderi gereği zaten önce cehenneme biz uğruyoruz.
Kaçınılmaz.
Ayete göre zaten ne diyor?
Cehennem herkesin güzergahı üzerinde. Mühim olan o cehennemi, o dualiteyi, o yangını gece gündüzü fark edip bilinç olarak 8'e, yani hakiki tevhid cennetine inşallah sıçrayıp oradan tüm alemi inşallah seyretme noktasına gelmek.
Amaç tüm alemi seyretme noktasına gelebilmek. Amaca bak.
Bilinmeklik ve bilmeklik muradı olan kimdi?
Evet. Şimdi hadise geldik arkadaşlar. Dikkatlice okunmayalım. Bakın. Ne diyor biliyor musunuz? Adem'i ben yarattım diyor. Şimdi bunlar insanları salak zannediyorlar ya. Biz salak değiliz. Böyle bir hadis veriyorsan, eğer bu hadistir diyorsan, o zaman başına Resul buyurdu ki diye iki kelime yazman lazım. Resul buyurdu ki. O tırnak orada olmaz. Altına da sağ alt köşeye de Buhari, Müslim, Davud, Merce ya da Ebu Hureyre diye bir isim yazman lazım. Sadece böyle yazarsan o zaman Muhammed Resul Adem'i yarattı olur. Bu cümleyi kuran bu kutsi hadisse hadis Resul'ün söylediğidir. Resul söylediyse Adem'i Resul yarattı. Hayır, bu hadis ise cümlenin başına şunu ilave etmeniz gerekir. Resul buyurdu ki, Allah dedi ki, Resul buyurdu ki bir gün Cebrail bana dedi ki ya da Allah bana dedi ki diye başına bir ibare koymanız lazım ki bunun hadis olduğu ortaya çıksın. Zavallı kardeşim, bu gördüğün cümleyi kuran Allah, burada söylenen sözü söyleyen Allah, bunu bize nakleden kim? İbrahim Resul mü? Musa Resul mü? Muhammed Resul mü? O zaman başına yazacaksın. Bir gün Resul Muhammed dedi ki diyeceksin. Ondan sonra bunu söyleyeceksin. Bir cümle yazıyorsunuz. Ayet olması lazım ama ayet değil. Şimdi Adem'i yaratan kim? Allah'sa bu cümleyi kuran Allah'tır. O zaman bu ayettir. Bu ayet değil de hadis ise bu cümlenin başında Resul dedi ki diye yazması lazım. Siz insanları neden bu kadar salak zannediyorsunuz? Niçin insanların beyniyle alay ediyorsunuz? Verdiğiniz hadise bak. Tabi bu hadisi de hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Onun için kaynak da veremiyorlar. Cübbeli Ahmet'in 1 milyon küsur dediği hadisten birisi.
Hu diyor.
Hu'ydu. Ve peki o bilmeklik muradını özellikle nasıl gerçekleştiriyordu bilmekliğini?
Bilmekliğin aşikar bir şekilde açığa çıkabilmesi için arşın altındaki bir aynada olması gerekiyor.
O kimdi?
Arşın altındaki ayna. Arkadaşlar burada bahsedilen bu kelimelerin hiçbirisini Kur'an'da bulamazsınız. Arşın altındaki ayna. Arşın altında bir ayna varmış. Ayet-i kerime diyor ya, hani müşriklere meydan okuyor. Diyor ki getirin diyor kitaplarınızı. Eğer böyle bir şey yazarım diyorsanız hadi siz de yazın da görelim diyor. Yazmışlar işte. Yazdıkları kelimelere bakın ya. Arşın altındaki aynayı göreceğiz. Bakalım.
Bu hakikati Muhammed'in aynası.
Adem. Hakikati Muhammed'i aynası üzerinden peki
Aynası
Hakikati Muhammed. Adem'in de görmesi gereken. Adem Resul hakikati Muhammed'i görmesi gerekecek.
varlık sahasında ne olması gerekiyordu? Aslında Adem diye tanımlanan Adem'in olması gerekiyordu.
yokun olması.
Şimdi harf ilave edip harf silme kısmına geldik. Kelimeyi alıyor, bir harfi siliyor, oradan çıkan manayla bir şeyler anlatıyor. Sonra da Muhammed yazıyor. Muhammed'den harf sile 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 Muhammed'i Allah yapıyor. Haşa. Muhammed Resul'e atılan iftiralara bakın.
Yani yokun, yani hiç diye tanımladığımız olgunun. Peki biz bu yokla tanımlamak istediğimiz nedir? Zan olanı aradan çıkardığımızda kalsın yaradan deniyor ya hani, işte o yüzden bilmekliğim için Muhammed'i demiyor. Dikkat edelim. Bilmekliğim için Adem'i diyor. Buradaki Adem'den kasıt Allah alem Adem'dir. Yani Adem olduğunu fark eden kişi hakikatinde Muhammedi şuura ulaşabilir. Çünkü biz Muhammedi şuuru tanımlarken ne diyoruz hep? Toprak manası diyoruz. Yokluk diyoruz. Hazreti Ali diyoruz. Ebu Turab diyoruz Allah alem. Zaten sonrasında ne diyordu? Gidip bir bak bakalım yeşil örtünün ardında ne var?
Ne var?
Ve Cebrail Aleyhisselam oraya gittiğinde ne görüyor? Efendimizin hakikatini görüyor canlar. Efendimizin hakikatini, yani o şuur boyutundan aslında illahu'dan, yani Allahü Teala'dan, Celle Celaluhu'den aldığını, ki o boşluk, o şuur, o bilinç varlık alemlere yansıtıyor ve bu şöyle ifade edilir. Arş manası Ahmediye manası olarak ifade edilirse
Dikkat edin. Ahmediye'den yola çıkıyor. Bakın ne olacak.
yanına bir mim alır ve alemde Muhammed olarak görünür.
Şimdi Ahmet'in başına mim koydu. Muhammed oldu. Şimdi siliyor, tersten söylüyor.
Ya da tam tersten gidersek beşeri anlamda olan Muhammed, ki bu hepimizin aslında ulaşabileceği, yakalayabileceği bir miraç, bir yolculuktur. Birimsel olarak Muhammed bir mim kaybeder, Ahmet olur. Sonra bir mim daha kaybeder, Ehad olur. Yani tek olur.
Yani Allah olur.
Bu aslında bir çeşit soyunmadır ve hepimiz için bu yol açık. Önce biliş, sonra görüş, sonra da inşallah hakkal yakin olarak. Yani canlar, çok öz olarak şöyle ifade edebiliriz ki arş yani kalp yani orta salat noktası olan o Kabe yani gönül evi bizim
Kabe gönül evi. Arkadaşlar ayet ya da hadis okumalarına rağmen bu arkadaşların büyük bir ağırlıkla Bektaşi olma ihtimali var. Ya semahtan önce bu videoyu yapmışlar ya da video biter bitmez semah çekecekler, semah dönecekler. Bağlama da her an arkadan gelebilir diye düşünüyorum.
secdegahımız ve orası
Kalp secdegahımız, Kabe'miz kalp.
bizim derken zan olan, kimliksel olan, sahiplenmelerle, takıntılarla, bizi biz yapanlarla, berbat bir şekilde putlarla doldurduğumuz o alan değil. O alan bizim o vehmi benimize ait olan alan değil. O alan hakiki bene ait olan, o bilince ait olan alan ve biz orayı hakiki anlamda temizlemediğimiz sürece, saflaşamadığımız sürece, arınamadığımız sürece bizim saf farkındalık ya da saf tanıklık noktasından alemi seyrimiz ve de asla hiçbir şekilde Allahü Teala'ya halife olma durumumuz mümkün olmayacak. Hiçbir
Hedef Allah'a halife olmak. Şimdi bu insanların bu şekilde içe doğru yaptığı yolculuk, yani tasavvuf ya da Bektaşilik ya da adına ne derseniz. Ama benimle aynı dinden değiller. Bu insanların anlattıkları bu hikayeler, bu teviller, bu çarpıtmalar, bu kelimelerin manalarını kaydırmalar, ne dediğini bilmeden söylenmiş bu sözler sadece Muhammedi toplumun kendi Resulünü Allah'ın önüne geçirme gayretidir. Hristiyanların İsa'ya yaptığını, Yahudilerin Musa Resul'e yaptıklarını bu gördüğünüz insanlar da Muhammed Resul'e yapıyorlar. Muhammed Resul'e iftira atıyorlar. Allah'ın Resulü'nü korumamız lazım. Allah'ın Resulü hiçbir zaman ben vahiyi kendim alıyorum, ben vahiyi kendim getiriyorum, Cebrail'e vahiy getiren benim diye bir şey söylemez, söyleyemez. Bunun iftira olduğunu anlamak için Kur'an okumanız lazım.
zaman. O yüzden zaman zaman yorumlarda da sorular geliyor canlardan. Şunu tavsiye ediyorum. 5 dakikalık 10 dakikalık videolar hazırlayabiliyorum ve gerçekten çok zorlanıyorum. Çünkü
Evet arkadaşlar, çok zorlanıyor. Çünkü bu kadar palavra atmak için ciddi emek ve zaman lazım, uğraşmak lazım. Bundan sonrası reklam kısmına giriyor. Arkadaşlar, videoyu kapattıktan sonra gidip semah dönmek gibi bir arzunuz olabilir. O derece canlar canlar diyor. Bu canlarımızın anlattığı Kur'an'da yok, İslam'da yok. Bunlar Kendi Miraç hadislerine ayetleri alet eden uyanıklar. Ve bu tür hikayelere inanan, bu insanlara, bunlara böyle kafayı takan, bunların arkasından giden, bunların izinden giden kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen Kur'an okuyun. Sonra bunların söylediklerini Kur'an'la karşılaştırın. Kur'an'la karşılaştırın. Unutmayın. Allah kuluna anlayamayacağı bir kitabı yollayıp sonra da hesaba çekmez. Lütfen daha dikkatli olalım. Bu tür tasavvuf ya da şirk kokan, hadisi yazıp da Allah'ı konuşturan bu insanlardan uzak duralım. Diyorlar ki hadis Resul'ün söylediğidir. Ama hadis Allah'ın söylediği. Allah konuşuyor. Bunlar hadislere vahiy diyorlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Hadislere vahiy diyorlar. Gayri metlu vahiy. Yani kayıt dışı vahiy diyorlar. Sonra da Allah diyorlar kullarıyla ve peygamberleriyle de konuşur. Hepsinin yazmasına gerek yok. Ama Allahu Teala ayeti kerimede size göndermiş olduğumuz Kur'an onlara yetmiyor mu diyor. Ankebut suresi 51. ayet. Ankebut 51. Açın okuyun. Bu insanlar Allah'ı kendi heva ve heveslerine alet ediyorlar. Muhammed Resul'e de iftira ediyorlar. Lütfen Resulümüzü koruyalım. Resulümüze iftira ve hakaret atmalarına müsaade etmeyelim. Selam ve dua ile.